Eski demir kapılar gıcırdadı ve açıldı. Beş arkadaş, taşlarla döşenmiş yola adım attı. Şato, karanlık ve sessiz bir şekilde yolun sonunda belirmişti. İçerideki hava soğuk ve durgundu. Her yer tozla kaplıydı. Yüksek tavanlardan örümcek ağları sarkıyordu. Köşeler, pusuya yatmış yaratıklar gibi gölgelerle doluydu.
Başka birinin bizi izlediğini hisseden var mı?
Diğerleri gülmeye çalıştı ama sesleri sessizlikte boş bir şekilde yankılandı. Uzun bir koridorda yürüdüler. Her adım boşlukta yankılandı. Arkadaşlar büyük bir balo salonuna ulaştılar. Tavandan devasa bir avize sarkıyordu. Kristalleri yaşla birlikte donuklaşmıştı. Aniden kan donduran bir çığlık sessizliği bozdu. Kalpleri küt küt atarak donup kaldılar.
O neydi?
Dikkatle dinlediler. Sessizlik.
Muhtemelen bir hayvandı.
Balo salonunun uzak ucundaki uzun yaldızlı bir aynaya doğru yürüdü. Cama bakarken kanı dondu. Arkasında gölgeli bir figür belirdi. Gözleri loşlukta parlıyordu.
Kaçın.
Çığlık attı ve arkasını döndü. Ama figür gitmişti. Arkadaşlarının iki kere söylemesine gerek yoktu. Girişe doğru koştular, adımları sessiz şatoda yankılandı. Ama ağır meşe kapıya ulaştıklarında sağır edici bir gürültüyle çarparak kapandı. Kapıyı açmaya çalıştılar ama kımıldatamadı. Kapana kısılmışlardı. Şatoda soğuk bir rüzgar esti ve tek fenerlerini söndürdü. Karanlık onları sardı. Duvarlardan gelen çılgınca vurma sesleri yükseldi, yaklaştı. Sıcaklık düştü. Hava ağırlaştı, nefes almayı zorlaştırdı. Karanlıkta bir şey hareket ediyordu. Soğuk nefesi sırtlarından aşağı ürperti gönderiyordu. Sonra sağır edici bir kükreme ile şato sallanmaya başladı. Tavandan toz yağdı. Duvarlarda çatlaklar belirdi. Her yöne doğru örümcek ağı gibi yayıldı. Arkadaşlar birbirlerine sokuldular. Gözleri dehşetle fal taşı gibi açılmıştı. Eski ve kötü bir şeyin insafına kalmışlardı ve kaçacak hiçbir yer, saklanacak hiçbir yer yoktu. Karanlığın onları yutmadan önce duydukları son şey, kendi çığlıklarının geceye karışan yankısıydı.